Heveslenme boş yere, düşsem de kalkarım. Gece öldürür belki.
Deli Değişik devam ediyor biliyorsunuz. Bugün canlı yayın konuğumuz soprano Banu Karaca.
Merhaba hocam.
Ve Banu Karaca bizlerle.
<laughs> Nasılsınız?
Sağ ol.
Herkese selam. Çok teşekkür ederim.
Orası Banu Karaca Akademi mi yoksa?
Evet, ofisin orası. Kaç kişi katılırsa katılsın. Çünkü şu saatte çok fazla canlı yayın var.
Hı hı.
Ama benim eşim dostum da daha sonra izleme fırsatları oluyor. O da keyifli oluyor. Önemli olan bir anı bırakmak buraya. Hocam soruları merak ediyorum.
Hazırız. Deli Değişik derken şimdi biz katılırsak nasıl bir şey olur ya program acaba kariyerimi yani olumsuz etkiler mi?
Ne soracak bu hocam? Bizim korkumuz yok hocam.
Bir şey almıyorum.
Alnımız ak.
Budur işte be.
İstediğinizi sorun.
Almanya'da başlayan bir serüvenim var. Doğru mu biliyorum?
Almanya'da doğdum.
Ankara Bilkent Üniversitesi Opera Şan biliyorum.
Evet, doğru.
Sonrasında İstanbul'a geliyorsun. Eda Metin Özülkü ile çalışmaya başlıyorsun.
İlk onlarla başlıyorum. Ondan sonra da tabii birkaç kişiye daha back vokalistlik yaptığım olmuştur. Sesini çok sevdiğim, beğendiğim ve onlarla şarkı söylemek istediğim kişilere. Daha sonrasında da işte tek başımıza e, güzel konserler yaptık. Bugünlere geldik.
İlk single'ın Nilüfer.
Nilüfer'i yorumlarken hiç aklımdan aa Müslüm Gürses'ten sonra nasıl söylerim diye bir düşünce geçmedi. Çünkü benim duygu ve hissiyatım, o şarkıyı yaşayışım çok daha farklıydı. O bana çok zor dönemlerimde dostluk etti. Ben de onu ölümsüzleştirmek istedim açıkçası.
Pardon.
Serbest dedim hocam, istediğinizi sorun dedim ama bu arada hocam diyorum, bilmeyenler için kendisinden ilk tango derslerimi ben Orçun Hoca ile başladım.
Servet <laughs> ki e, yeni albümünüz Heveslenme geçtiğimiz pazartesi çıktı.
Pazartesi bir Haziran'da çıktı.
Heveslenme boş yere. Düşsem de kalkarım.
Ben de kalktım.
Gece öldürür belki. Sabah yine doğarım.
Sabah yine doğar. <laughs> O kadar hocam.
Söz yazarını hemen siz söyleyin. Söyleyin.
Hüsniye Kaya. Ben mavim diyorum ona.
Çok güzel.
İnanılmaz bir söz yazarı ve besteci gerçekten.
Yani
Emrah Özbilen'le gerçekten çok mistik, çok güzel bir havası olan bir klibe sahip oldum.
bravo. Özellikle bizim ikimizin afişinde kullandığım fotoğrafa bayıldım.
Teşekkürler. Erhan çekti onu. Erhan Karaca klip esnasında çekti. Kendisi yakalamış. Yani ben ona özel bir poz vermedim aslında. Hatta aynı kare klipte de e, Emrah Hoca da kullanmış. O böyle o anda çekilen bir kareydi. Biz de çok sevdik.
Banu Karaca yeni single'ı Heveslenme'de altıncı oktav si bemol notasına çıktı. Şarkının içerisinde soprano sololara yer veren Karaca, yüksek oktavda çıkarmış olduğu seslerle farklı bir yoruma imza attı. Sanatçı single'da elektronik altyapı üzerine klasik müzik sentezledi.
Hocam o ses çünkü e, stüdyodaki aletlerin içerisinde yok. Zaten Türkiye'de ilk, dünyada da çok az hocam. İnşallah herkesin hoşuna gitmiştir. Yani bir ilki gerçekleştirmiş olmanın da açıkçası gururunu yaşıyorum.
Senin klasik müzik konusundaki buna, buna çok önem vermeni de çok önemsiyorum açıkçası. Doğru biliyorsam Temmuz ya da Ağustos'ta Yeni bir single var. Yakın zamanda.
Evet. Şeyler.
Galatasaraylı oldun mu artık? Doğru yolu buldun mu? <laughs>
Hayır hocam, bu konuya girmeyecektik.
Hayır değilim.
Fenerbahçe her zaman. Artık geri ver, geri veremezsin aldıklarını. Ay, bu şarkı beni bitiriyor, mahvediyor.
Güzeldi. Harikaydı. Eğitime çok önem veriyorsunuz. Ve özellikle çocuklara çok önem veriyorsunuz.
Çok önemli. Böyle çocuklar çok kıymetli, sanatçı çocuklar da apayrı benim için. Hocam anlıyorum, siz merak etmeyin. Bir kova ve ikizler her zaman altyazıları okur.
Bence çok güzel.
Eğlenmek, mutlu olmak için sahnedeyim.
Sen, sen gerçekten çok heveslenmeyi ne zaman canlı okuyacak acaba?
Size özel hazırlandım hocam. Tamam.
Çok bir zor zaman geçirdiniz. Biraz anlatmak ister misiniz Sayın Karaca? Güzel bir yazı.
Ayrılıklar zor her türlü ama herkes olduğu yerde mutlu olsun. Önemli olan o.
Ben öyle kadınlar sevdim ki her gün onların doğum gününü kutlamak istedim.
Bence öyle. Hocam şimdi sakin olun. Ben olaya el atıyorum.
Ben mesela çok sevince çok kıskanç oluyorum. Sana da oluyor mu?
Yok. Siz, yani buradan herkese söylüyorum. Odağınızdan ayrılmayın. Yani çünkü o zaman siz de hastalanıyorsunuz. Üç yıl oldu herhalde. Elini tutup da çıktım, öyle bir ilişkim maalesef olmadı.
Hiç platonik aşık oldu mu?
Bununla ilgili çok güzel bir hikayem var benim. Ha, orada bir...
Banu Karaca ilk defa anlatıyor. İlk defa.
Hocam itiraf, itiraf ediyorum. Hocam yapamadım işte, kaçırdık çocuğu, gül gibi çocuğu kaçırdık.
Şebe. <laughs> Yeni bir aşk hazır mısın?
Geceler, katran karası geceler.
Bak şimdi.
Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile.
Böyle bir yaşa.
Heveslenme boş yere, düşsem de kalkarım. Gece öldürür belki, sabah yine doğarım.
Banu Karaca'nın Heveslenme single'ı pazartesi çıktı.
Tüm dijital platformlarda ve YouTube'da.
Tüm dijital platformlarda yorum, beğenme, izleyin.
Çok teşekkürler.
Harikasın Banu Karaca. Samimiyetin için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Her şeyi konuştuk. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Herkese teşekkürler izlediğiniz için.